Son günlerde yaşadığımız felaketlerden biri olan orman yangınlarında birçok canımızı kaybettik. Dünyanın dört bir yanından turistlerin görmek için geldiği doğal güzelliklerimiz tahrip olurken, ormanda yaşayan birçok canlı da yaşamını yitirdi. Bu zor günleri hep birlikte yaşıyoruz. Bu nedenle ülkeyi yangın tehlikesinden kurtarmak ve yangınlara engel olmak için bizlere de bir takım sorumluluklar düşüyor. Yaşanılan bu felaketlerin sebeplerinden olan bilinçsiz uygulamaları azaltmak ve daha dikkatli olmak adına sizlere birkaç ipucu vereceğiz. 1. Doğada ve ormanlık alanlarda dışkı, kuru bitki, ağaç veya dal yakmayınız. 2. Ormanlık alanlarda ve kuru bitki örtüsü olan bölgelerde mangal yakmayı en aza indiriniz. 3. Yanan sigarayı yere atmayınız. 4. Sobaya havai fişek gibi patlayıcı maddeler ve gazlı bezler atmayınız. 5. Sönmeyen kömürlerin tekrar alev almasını önlemek için kömürlerin üzerini toprakla iyice kapatınız. Bilgimiz ve bilinçli davranışlarımızla insanlarımızı, hayvanlarımızı, bitkilerimizi ve doğada yaşayan tüm canlılarımızı kurtarabiliriz. Hep birlikte ülkemize ve yeşil yaşamımıza sahip çıkalım.